Arkadaşlar, bugün size sonsuz can efektsizi vereceğim. Bu videoya altı like gelmiş dediğim gibi. Ben de size bugün kodu vereceğim. Hemen kodu veririm. Olduğu kadar kısa olacak. Hemen şöyle veririm. Nerede? Heh. Komut bu. Böyle. Evet, bir de arkadaşlar yakında bomba gibi bir video geliyor. Böyle. Yakında bomba bir video geliyor. O videoyu bilmiyorum. Ne zaman, ne zaman atacağımı bilmiyorum. Ama yakında bomba bir video geliyor. Hepinize görüşürüz.